Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zeka küpünde Cfop metodunu öğreteceğim. Cfop metodu nedir? Şimdi Cfop metodunu öğrenmek istiyorsanız ilk önce zeka küpünü çözmeyi bilmelisiniz. Yoksa bu videoyu zeka küpü çözmeden izlerseniz saçma olur. Hiçbir şey anlamazsınız. Sonra e, yalancı falan demenizi istemem yorumlarda. Şimdi aslında çok şey hakkında konuşmayacağım. Cfop metodunda ne yapmalıyız? Onun hakkında konuşacağım. Bunu bölüm bölüm çekeceğim. Çünkü uzun sürecek. Şimdi biz hani küp çözerken papatya yapıyorduk ya. Papat, papatyayı yapmadan direkt şu şekilde artı yapacağız. Şuraların doğru olması lazım. Şimdi bu artıyı nasıl yapacağız? Karıştıralım. Beyaz orta. Rastgele bir yerine getirelim. Beyaz kenarları birleştirerek. Şu köşeleri yine bakmıyoruz. Şimdi burası mesela böyle oldu diyelim. Buraların hiçbiri olmadı. Bu artı sayılmaz. Olmuş, olmamış, olmamış, olmuş. İki tanesi olmuş, iki tanesi olmamış. Şimdi bunların hepsini nasıl eşitleyeceğiz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de, saçma bir soru sordum. Her zaman turuncunun karşısında kırmızı vardır. Mavinin karşısında yeşil vardır. Şimdi karıştıralım. Bakalım doğru olacak mı? Kamerayı alayım. Hı. Şimdi yeşilin karşısında kırmızı var. Olur mu? Olmaz. Yeşilin karşısına mavi gelecek. Bunu nasıl getireceğiz? Bunu indirip burada zaten diye getirebiliriz. Sonra kırmızı gelecek ama bu yerine oturmamış. Bunu buraya nasıl getireceğiz biliyor musun? İndir. Şu şekilde ön tarafı indir. Şu şekilde in, bir daha indir. Bakın yerine geldi. Bunu zaten buradan çıkartıp yerine koyuyoruz. Size benim taktiğimi göstereyim. Benim taktiğim direkt şunları eşleyip ondan sonra yerlerine getirmek. Sonra diğeri nerede? Hı, diğeri de şurada. Şunu da eşledik. Hepsi oldu. Şimdi iki, bunda direkt şu şekilde yapıyorduk yani.
Birinci katmanı şöyle tamamlıyorduk. Cfop metodunda bu yok. Biz bunda F iki L kullanıyoruz. F iki L ne? Artıdan direkt ikinci katmanı yapacağız. Nasıl yapacağız göstereyim. Şu bloğu görüyorsunuz değil mi? Uyuşmuş uyuşmuş bir de beyaz. Hangi renkler? Turuncu, yeşil, beyaz. Bunu turuncu, yeşil, beyaz bölgeye oturtacağız. Oldu. Şimdi tabi bunları öğrenmeniz zaman alacak. Mesela burada da bir tane blok var. Buranın içine girmiş. Bunu hemen çıkarttık. Mavi, turuncu, beyaz. Mavi, turuncu, beyaz noktaya şöyle eşliyoruz. Geldim. Şimdi bu buraya bakıyor. Beyaz buraya bakıyor. Altında olmuş. Bu da kırmızı yukarıya bakıyor. Bu durumda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu çıkartıyoruz ilk önce. Aşağı sol, yukarı sağ. Bu kadar. Bakın eşledik. Beyaz burada. Bunu çıkartıyoruz. Eşliyoruz. Bu, bunu bozmamak için bir yukarıya kaldırıp şu şekilde bir daha göstereyim. Şu şekilde. Yani so, solaklar için daha kolay olur. Tabi direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Şunu da hemen eşleyelim. Burada direkt oldu zaten. Şimdi biz hani artı yapıyoruz. Yine aynısı. Artı yaptık. Biz sonra şu kenar parçaları eşliyorduk değil mi? Cfop metodunda böyle değil. Tabi bunları ben öbürkü şeylerde daha çok anlatacağım. Cfop metodunda pardon. Hı. Şu şekilde sarıyı tamamlıyoruz. Ondan sonra durun bir dakika. Şöyle farlar oluşturuyoruz. Ama bu far olmamış. Ortası şöyle olsa bir şey olmaz. Bunu iler, ileride anlatacağım. Solumuzu alıp şöyle bir algoritma uyguluyoruz. Küp böyle kalıyor. Bunların değişik metotları var. Durun bir dakika. Bu şekilde de küpü bitiriyoruz. Video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.